İlk kitabımız Seccadem Islanmıyor. Bu benim 2010 yılında çıkarmış olduğum bir şiir kitabıydı. Çok fazla rağbet gördü elhamdülillah. Şu an 4. baskısıyla yeni bir sisteme geçmiş olduk. Namaz, iman, gençlik ve ahlak. Bu dört ana konuyu ele alıyor. Huzuruna gelip tekbir aldığımda, bel büküp secdeye vardığımda, kıraat edip dualara daldığımda bende bir eksik var, seccadem ıslanmıyor diye başlamış olduğum, kendi nefsime yazmış olduğum bir şiirdi.
Çok güzel, şairlik de var sizde.
Evet, yani iddialı olmasak da şair yönümüz var diyelim. Aslında ben bunu söylemiyordum ama bir şiir kitabı olanın ben şairim değilim demesi çok da inandırıcı olmuyor. O yüzden evet, şair diyelim.
Çok güzel bir dörtlük. Gerçekten her yazarın mırıldandığı, yazdığı şiirler var mıdır? Ben de ilgileniyorum ama ben şiirle pek ilgilenmiyorum.
Tabii şiir tam farklı bir dal, farklı bir alan. Herkesin şiir yazması çok da mümkün değil. Bunu da çok arzu da edilmez. Ama bu konuda kalemi kuvvetli olanlar yaparlar ve biz Türk halkının özelliği de vardır aynı zamanda. Hepimiz bir şair yönümüz var. Severiz, yazarız, hüsrana uğrarız, yazarız, özleriz, yazarız, askerde yazarız. Yani şiir konusunda bir kandan gelen yapımız var. <laughs>